Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Miramar'dayız. PK'da atlıyoruz. Yanımda da Yavuz, Enes ve Mehmet var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkanızdan dörtlü grubu görüyorum şu anda. Ben biraz geride kaldım. Tepeden sizi göreyim diye, kollayayım diye.
Sen niye
Yok.
Kanka tepeden sizi korumak
Atladı aceleden.
takip ediyordun kardeş?
için, kollamak için gerçekten.
Ay geç ayrıldı, geç ayrıldı.
Gerçekten bak. Gerçekten bak.
Ben de
Gerçekten.
Sen bana demek ki güvenmedin. Kardeş atladılar, silah bulurlarsa gitti.
Nana'ya. İstiyorum ben. Reis, Fernand Reis.
Oo Mehmet. Sen belirli ne ara
Oha. Acayip ses. Araba. Dur şuna ben bir random daha hani.
AK mi o ya?
Oha oha. Su. Nerede lan su? Araba geliyor.
I need a scope.
Önümde kanka.
Arabanın canı bir.
Sen böyle kardeş, sen yaşaman şu an mucizedir.
Osman gelenler var. Daha gelenler var.
Of arkamda arkamda kanka arkamda.
Enemies ahead.
Şurada.
Düşman görüldü.
Kanka şey alacağım, silah almam lazım, silahım yok.
Mehmet aşağıda da var.
Düşman görüldü.
Heh tamam onu vurdunuz.
Tamam ben gördüm.
Tamam tamam. Kanka kitim yok.
Geliyor.
Gelsin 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 sıkıntı yok.
Destek gelsin.
Gelsin gelsin sıkıntı yok.
Ben geliyorum. Ben sana doğru geliyorum. Tamam, sıkıntı yok.
Bomba
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
bomba atacağım kanka ona.
Nerede adam?
Soldan geliyor. Solda.
O.
Enemies ahead.
Oradan mı? Okey.
Duvar dibinde ekip var.
Kitim yok. Şu soldaki baygını vursanıza ya şunu.
Düşman görüldü.
Tamam onu ben vururum. Tamam, sıkıntı yok.
Dur vuracağım onu şimdi.
Ben onu vuruyorum. Tamam vuruldu. No scope. Adam bana dönüyor beyler. Köşe mavi konteynerin orada.
Evet gördüm onu da.
Bana sıkıyor da.
O Win 94 mi var onda? Bana mı öyle geliyor?
1094 sıkıyor kanka. 1094.
1094 var.
Sağda
Buna dalar mıyız? Var mı bir dalışımız?
Mehmet arkandayım da evde dolu.
Adam
Abi tam olarak
Enemies ahead.
evin içine girdi.
Dalıyorum ben.
yeri nerede?
Kardeş 3 tane
Tamam.
Dalıyorum ben.
mermim kaldı. Sıkıntı orada.
Hadi dedim.
Yavuz arkanda adam görmüyor musun?
Abi arkadakini görmedim ya.
Nerede lan? Öldürdünüz mü hepsini?
Geliyor Mehmet geliyor.
Şu bir kişi kaldı. Son bir kişi.
Yedi benden, yedi benden. Araba arkası.
Blazer alırsın.
Oha nasıl bir kişi kaldı lan?
Harbi lan nasıl bir kişi var?
Vallahi benim gördüğüm bir kişi kaldı.
Şimdi bir kişi kaldı.
Kırmızı. Kırmızı evinde. Kırmızı evde.
İki baygın var. Bir dakika ben tutacağım abi sizi.
Blazer sen bize gel.
Tamam tut sen onu.
Enes, Enes, Enes ilk beni tutsaydın Enes.
Bana bir 7.62 atın ya.
Kimde var ki kardeş var.
Tamam yetişir yetişir. Bana bir 7.62 atın acil.
Bekle abi ölmezsin bekle.
Kırmızı evin orada da adamlar var beyler.
Tamam abi bekle atacağım.
Kırmızıda adamlar var. Dikkat edin.
Al abi şunları. Attım abi 14 tane.
Vay sağ ol abi.
Ses var. Adam önümde beyler.
Kardeş ben şunları vurup Allah.
Aldım.
Bitti mi?
Bitti bitti. Sol taraf var. Sol kırmızı var.
Tamam.
Bu kırmızıdaki evdeki buydu. Bunda şey varmış. Aha. Gördünüz mü bak.
Lütfen.
Kırmızıda.
Kardeş bana bir şey lazım.
Baydım. Kırmızıda mı lan bu hala?
Abi kitin var mı?
Benim mi?
Hiçbir şeycim yok benim ya.
Al abi al.
Heh.
Kanka 3 tane sargı var.
Beni de alır.
İlyas.
Tamam kit bulmuş gel.
Gel abi sargı var bende.
Ses var, ayak izi var. Ayak izi var.
Yukarıda yukarıda kanka. Yukarıdakini bayılttım ben.
Ayak izi de var burada.
Bayılttım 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 yani. Yukarıdaki baygın. Bir 4x buldum. Alırım.
İkiye alacağım ha.
Alırım. <laughs>
<laughs> Bırak da sorumu sorayım bari ya.
Direkt aldım kanka, hiç affetmedim ya. Oha. Oğlum şurada kit var kanka, almadım. Kit almak sen alsın. Şimdi
En son beni de Windows'larda oynatacaklar ya.
kırmızı alan da buraya düşmez değil mi lan? Şuraya getirmesin bizi buraya.
Yok artık derim o zaman.
Ben kendimden bekliyorum yani o.
Adamı gördüm şurada balkonda.
Düşman görüldü.
Tamam. Ah. Var ya.
Evet, kolumu evde bırakmışımdır.
Oha.
2 7.
Nereden sıkıyor lan bu? Bir altta soldan sıkıyor. Sol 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 sıkıyor sol.
Kırmızıya bir kişi halletsin.
Abi orada mavi şey. Çık mavi içi.
Attım ben böyle. Öldü mü lan bu? Yok. Çıkamıyor.
Gidiyor şuraya.
Ama ben 30 mermi, 30 mermi var.
Nereden sıktı lan o?
Ne var? Ne lazım kanka?
762 kanka, 762 kanka. Ya olursa fazla olursa alırım.
Gel kanka hepsini al, hepsini al. Gel gel, 30 tane var. Silahın içinde var sadece.
Al, evin içinde adam.
Gel yanıma.
Adam burada burada.
Malzemeler bende.
Arkalayacağım onu.
Nerede kanka? Mavide mi adam?
İçeriye gir kanka, içeriye gir.
Araç burada atladı. Soldaki baygın.
Maviye mi? Kanka sen nereye bıraktın şeyi? Bombayı?
Kanka içeride burada.
Abi headshot dedi şurada.
Gir içeri.
Anlamıyorum peki.
Ha burada
Abi bir
Biri
Enemies ahead!
headshot bir body.
daha baygın burada.
Bir headshot yedi bir body shot yedi abi. Daha bas.
Tamam hepsini öldü.
Tamam. Helal.
Ya bura bitti mi ya? Bu temiz mi şimdi?
Kardeş hem de nasıl bitti?
Bitti ama bir de gel bana sor diyor ha.
Vallahi
A few moments later.
Arkası takip ediyor. Attı şimdi.
Attı attı. NW. Evet bu arabanın yakıtı gitmez.
Gitmez mi? Gider lan.
bende iki tane var, kafanızı yormayın, ben aldım.
Normalde de gitmez.
Araba sen ben yakıtan değil de araba buraya çıkar mı diye düşünüyorum acaba.
Ben de onu diyecektim. <laughs> Yetse de çıkmaz yani. <laughs>
Araba tatlı araba olmuş yalnız ha. Hadi bakayım.
Ha çok tatlı kanka maşallah.
Bazı arkadaşlar yakıt almayı unutuyor da biz alıyoruz yani.
Derken
İkişer tane aldım hem de yani.
Kardeşim benim adamsın, hadi bakayım.
adam ya.
Enes bunları unutma oğlum Enes.
Kardeş bizim cüzdanlarda akrep var biliyor musun?
Tamam abi unutmayın.
Ben o
Adamın dibi
Yazdım
yüzden şey
Enes.
kenara.
yapmıyorum.
Adam bak görüyor musun?
Ben iniyorum ya.
Lan bir inerek de koşarak daha hızlı gideceksiniz değil mi?
İniyorum. Kendime güveneceğim.
Ha inin de araba bir boşalsın şöyle bir hızlansın.
Araban rahat erdi ya vallahi iyi oldu oh be.
Bak Yavuz'u indi direkt araba hızlandı.
Aa, yok artık.
Hadi kardeş. Hadi kardeş görüşürüz, dikkat et.
Lan bana kim sıkıyor? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Siz pusu kurdunuz oğlum bak.
Ya.
<laughs>
Tamam biz geliriz birlikte gelelim.
Kardeş evde.
Kasıyor lan.
I got supplies.
Bir saat görüşürüz.
Çok kasıyor.
Yok yok yok. Abi Osman en son bunu yaptığımızda olanlar olmuştu. Ayrı git benim kardeş. Bak biliyorsun.
Kanka ben aşağı inmiyorum, buradayım.
Sürüden ayrılanın
Aşağı inmiyoruz, burada duruyoruz. Osman ses duydum.
oyun acayip kasıyor.
Droptalar Osman.
Kanka biz soldan açılacağız.
Bir tane yedi benden.
Az bir şey soldan açılacağız.
Ah.
Adam pompalıyla oynuyor lan.
Abi.
Hadi yavrum hadi.
M249 çıkmış yalnız, onu öğrendik. O kadar kötü sprey attım ki Mehmet. Atarken kendime üzülerek attım.
Kardeş.
Araba yanarak geliyor lan.
Yanlış anlama. Ben de hiç vuramadım.
Mehmet.
Karda
Mehmet araba yanarak geliyor. Şuraya info attım.
Düşman görüldü.
Mirado.
can basıyorum.
Mirado.
Bir şey diyorum. Sadece canı. Kardeş. Sağ olsunlar arkadaşlar. Sıkıntı olabilir.
Oo yürürken HS attım adama.
Dikkat et.
Bir daha HS.
Baydım abi, iki baygın var.
Var mı lan bir daha?
Ekip.
Var mı lan bir daha? Al onu da. Of of of.
Ekip.
Ben
Bitti.
Ekip.
Mehmet'i alıyorum. Mehmet'i ben alıyorum. Mehmet'i ben alıyorum.
Ekip.
Aşağı bitti beyler, aşağı bitti.
Ölüyorum ekip. Öldüm.
Aşağı bitti. 3 3 3 3 3 tane HS ardı ardına tak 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 o biçim. Bu video yanmasın vallahi üzülürüm.
Bir ona bir on.
Bir.
İkinci olsam bile atarım baba bu videoya. Tatlı bir maç çıktı yani en azından. Şimdi aşağı.
Kanka ben gidiyorum o zaman aşağıya.
Bir ona bir on.
Adam var lan burada. Oha! Bu adam normal adam beyler. Zero düştü ama canım çok az. Orada
Geliyorum.
Neredelerdi abi?
aşağıda bak, aşağı kaya dibi, kaya dibine bak. Bitirin onu. Canım bayağı iyiydi benim.
Gördüm kanka şurada da var adam.
Düşman görüldü.
Nerede?
Çatıda.
Aynen.
O da öldü, tamam.
Gitti o.
Benim Zero'nun leşi geldi.
Tamam Zero da öldü. Arkadaş gitti.
Tamam.
Aşağı binelim istersen bir loot yapalım.
Oo ne güzel iniyor lan.
Nereye gitti lan bunlar?
Hayır bak yanlış atladım. Yani ölme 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 ne olur ölme. Ha.
Oha, hepimiz aynı ruta gidiyor şu an değil mi? İyi bir iki tane.
Yok ben direkt drop'ta loot'a gidiyorum.
Bir 5'e 5'e 6 mermi alabildim Allah'tan. <laughs>
A few moments later.
Geliyor araba gel. Ha, Mehmet'te.
Adamlar tepede.
Hangi tepe?
Gördüm.
Hangi tepe abi?
Enemies ahead!
Bu tepe pullu tepe. Şöyle vuracağım Mehmet bak.
Abi bize gözükmüyor, gidelim.
1
Kanka ben drop'a düşüyorum şu anda.
2.
Diğer HS'ydi Osman.
Drop'a düşüyorum.
Şunu bitir Mehmet. Bunu da bay tamam. Oraya vurmamız lazım. Şu iki son kaldı herhalde.
Osman biri daha var iyi sıkıyor.
Nasıl düşmez o ya? Sıkın oraya sprey abi.
Enes gel buraya. Enes bana gel. Enes bana gel.
Oha birini vurdum.
Enes bana gel.
Body yedi içeride sizin içinde biri.
Geliyorum abi, geliyorum.
Sık sık sık.
Osman kanka sen de şunları al. Osman şunları al.
Hadi can nasıl yemedin sen onu? Abi render bug'ı mı var şimdi orada?
Bug var abi ya.
Kanka sen drop'tan mı geliyorsun?
Aynen kanka drop'tan geldim.
Drop'tan ne çıktı kanka?
Headshot. Headshot yedim.
Nasıl gitmiyor ya?
Onlar kayanın arkasında ya. Bize render'dan gözüküyor benim.
Tamam sen öldün şu an, haberin yok. Nasıl gitmiyor?
Yok kanka yok, deneme deneme deneme. Arada bir değişik bir şey vardı. Gitmiyor kanka mermiler.
Al sen onu. Basalım lan arabayla bunu.
Bin bin ara Yavuz arabaya geç.
Ama biraz daha büyük bir kereden bayılsak hızlı davranamadık. Bence araba yakın olalım, bir daha bayıltalım.
Yavuz arabada bekle.
Hadi basalım basalım gel gel gel. Basalım gel. Yapacak bir şey yok çünkü orada bekletirsek. Sağ bence direkt üstüne çıkmayalım isterseniz. Bu oyunu satmayalım yani. Zor olur, ayıp olur. Oyun ayıp olur.
Ne yapalım kanka?
Abi etrafını dön istersen biz vuralım.
Sağ tep. Sol sol soldan git bak, şu şey sol tarafa git bak. Sol taraftan oynayalım ha. O tarafa git. Tamam aynen. Git oradan. Uzaktan oyna kanka. Sola çık git, sola git bak. Sola iyice sola git. Yavuz.
Abi yürü git ya.
Al solu.
Sağlıyorum kanka.
Tamam. Çık şuradan.
Abi çık abi
Tepeye geç, tepeye geç.
Tamam.
aynen.
Tamam şu bak şuraya gel
Abi
Enemies ahead!
çıkalım.
Al bak.
çık abi çık.
Burası iyi. Burası iyi, burası iyi.
Aynen.
Çık.
Burası iyi.
Lan düş çıkamadım. Bomba atıyorum. Bomba attım oraya.
Aa, canı yok onun.
Canı bir onun, canı bir bayağı yedi ben.
Aynen canı bir.
Bomba attım.
Tamam.
Tamam, diğeri yukarıda, dikkat edin. Hadi yavrum hadi.
Hadi haydi. Oğlum ekip zehir gibi lan. Hadi araba geliyor, araba geliyor. Şş, araba.
Oğlum kask gerek parçaladı.
Düşman görüldü.
Bizde.
Oha.
Bayıldı.
Oğlum ne yapıyorsunuz öyle ya?
Ne yapıyorsunuz siz gençler?
Dini bunlar dini diman kalmamış kardeşim, bunlardan korkulur ha. En korkulacak ekip. Yaren.
Aga bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bırakıyorum oyunu. Ya bırakayım, siz oynayın. Ben izleyiciyim sanki yani.
O, ne oldu? Ne oldu lan?
Misafir gelmiş gibi.
<laughs> Ne oldu lan? Hayır.
Misafir gelmiş gibi.
Sıfır kill mi hala?
Aga yok yani. Bende mi var bir sıkıntı, ben anlamadım ki. Gelmiyor. Kim gelmiyor bana ya? Benim mermiler boşa mı gidiyor?
Ben de sıkamıyorum demek ki kardeş.
Ayrı takılacağım lan sizden. Bana ne oğlum? Ayrılın lan benden.
İyi.
Bırakın lan beni. Beni bir salın ya.
Arabayı alan dışına alalım. Araba lazım olacak şimdi.
Aynen lazım olacak araba kanka.
Bir dakika. Mehmet holo var mı? Fazla. Fazla olursa olup da vermem bizden dediler.
Ben veririm kanka sana gel.
Yok.
Oha.
Adamı gördüm burada.
Oo.
Enemies ahead.
Uzi mi?
Uzi ile mi gerçekten?
Bana sıktı.
Oğlum demedi bir de.
Aynen.
Gerçekten mi?
Osman. Yukarıda da ekip var.
Gördüm adam tepe.
Adam var. Bak kayanın oraya geçti en son.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm.
Abi işaret.
Geliyor bak.
Ben yedim bir tane.
Kaya ikinci geçti.
Aha arka arka.
Abi iki tarafta da adam var.
Arka.
Tamam arka bizde abi, siz o tarafa
Ay gördüm.
Düşman
Adam
bakın, arka bizde.
görüldü.
şurada. Adam şurada.
Tamam o bizde, o bizde.
Sağdaki ben nereden vurdu?
Osman senin yanına geliyorum.
Gördüm.
Oğlum kim sıkıyor bana?
Mehmet hallettiniz mi onu? Mehmet hallettiniz mi?
Mehmet şuradaki.
Hayır, benim
Düşman görüldü.
Şurada adam var bak.
canı bayağı az da bana başka biri sıktı.
HS'ydi. HS'ydi. Bak oradaki HS'ydi. Onun tepesinde adam var.
Abi arka tamam.
Can basıyorum ben.
Tamam. Nasıl arka tamam? 9 kişi kalmış mı? Bak şu kayada adam var.
Ama
Bir de arkasında
Düşman
arkanın
adam var.
görüldü.
devamı var bence. Bu arkanın devamı var. Mehmet abi gel buraya bir bakalım.
Adam orada yatıyor hala.
Biri o yanına gitti.
Geldi geldi geldi. Tamam oyun alanına düştü.
Aa kayada yatıyor. Kayada yatıyor.
Tamam baygın o. Onun arkadaşı arkasında onun. Arkadaşı arkasında onun. Bitirebiliyoruz mu onu?
Tamam ben sağdan açıyorum.
Tamam kanka.
Ben sağdan açıyorum.
Tamam Enes. O sende kardeşim.
Ah be.
Tuttu onu galiba.
Kanka araştırıyorum.
Tamam ben de geliyorum dur.
Aynen tuttu.
Ama çok mu yanlış yaparız acaba ya? Oyunu satmasak mı? Burada daha mı iyi?
Aa
Tamam ya.
sis varmış bende ya.
Baygın yukarıda biri.
Helal be. Tamam geliyoruz oraya doğru. Baskın basanındır Yavuz. Bombaya kalktım kardeş.
Yavuz tam şuraya bomba.
Enemies ahead.
O ikisi öldü mü? Helal be.
Anne neler olur öyle.
Ulan bizim kill
Son bir.
Tamam.
gitti.
<laughs>
<laughs> Artık kile gitmesini izliyoruz kardeş. Nerede ne varmış bakalım. 1094 adam bana vurdu lan. HS attı adam bana. Böyle bir şey olmuş.
Yalnız bir şey söylemiyorum. Molotof falan alın ha. Molotof, bomba alın.
Kardeş gördüm gördüm, gelin gelin gelin.
Oradan sakatlayabilir.
Nerede?
Adam çıplak koşuyor, gelin gelin.
Geliyorum geliyorum dur. Hiç vurmayın lan adamı da.
Gelin burada.
Geliyorum ben. Sen ne yapıyorsun orada?
Aa zıplıyor lan.
Çıplak zaten.
Dur lan şş, vurmayın lan. Şş.
Türkçesine.
Şş. Dur sesini açayım bir dakika
Türkçesine.
Dur tümünü
dur sesini aç.
Mikrofon var mı?
açalım bakalım.
Selam canım selam dur.
Var var. Var var.
Ses var mı?
Ne yapıyorsun? Var var.
O tam da videodayken geldin kardeşim. Hoş geldin. İsim neydi?
Hüseyin.
Hüseyin.
Adım Hüseyin.
Hüseyin.
Aynen.
Niye böyle bir şey yaptın Hüseyin peki? <laughs>
Niye böyle bir şey yaptın? Bana oyunun ilkinden bile Rambo gözüküyor. Benden bu galiba YouTuber. Onun için.
Ha eyvallah. Soldan gördüğün için böyle yaptın.
Aynen. Oyunun sonuna oyunun ilkinden beri bekliyor.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Kanalın adı ne abi?
FAİLMAN TV. Yeni kurduk kanalımızda. YouTube'a yeni girdik. Yani canlı yayın yapıyorduk normalde de. YouTube kanalımız yeni. Yakında yavaş yavaş çok duyarsın ismini inşallah.
İnşallah.
Tamam kardeşim.
Patlayalım o zaman.
Ben bu kili ben almıyorum.
Reis, o zaman
Tamam.
Hepimiz beraber patlayalım.
ben
Dur. Şşş. Tamam at abi bombayı.
bombayı patlatıyorum o zaman.
Hadi. Hep beraber.
Ya hak. Kardeşim kendine iyi bak.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Sağ ol abi. Görüşürüz.
Dikkat edin kendinize. Evet arkadaşlar. Bir maçın daha sonuna geldik. Bence çok güzel ve ilginç maç oldu. Arkadaşlar bizi tanıyormuş. Kendisine de buradan selamlar olsun. İzlerse videoyu izlesin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diğer oyunlarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
It's all about humanity.